Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayında futbol soruları soracağım size. Şu an yayında kimse yok. Yayına birilerinin gelmesini bekleyeceğiz. Aha biri geldi. Merhaba kardeşim. O- Arkadaşlar bu arada bir anket yaptık. Kim şampiyon olur? Ankette Fenerbahçe ile Trabzonspor var. Benim gönlümden kopan arkadaşlar Fenerbahçe zaten. İnsanlar gelsin, soruları sormaya başlayacağız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Ben gelene kadar en az beş kişi gelir bence. Arkadaşlar geldim. Kim, kimse geldi mi lan ben yokken? Ama kimle konuşuyorum? Neyse arkadaşlar. Sorumuzu soralım. Zaten bunu tekrar izleyecek. Chat'e yazayım. Sizce Premier Lig'de Premier Lig'de birinci ile sonuncu arasındaki puan farkı puan farkı kaçtır? Yazdım. Arkadaşlar anlamıyorum. Gece akşam sekizde yedi kişi geldi. Ha, saat ikiyi beş geçiyor. Şu an hiç kimse yok yayında. Arkadaşlar öyle. Durun bir. Abonem kaç acaba? Bakayım bir. Abi dünkü abone veren abi vardı ya bize, o nerede? Kimse yoksa yani şu an. Şu an kendi kendime konuşuyorum sanırım da. Yani. yetmiş bir aboneyim arkadaşlar. Yolun başındayım. Daha çok abonem olacaktır her zaman. Kendime inanıyorum. Siz de bana inanın. Ve çok iyi bir aile olalım diyeyim. <laughs> Biraz da yol oldu. Arkadaşlar yeni sorum.
Arkadaşlar yayını paylaşmazsak kimse gelmeyecektir. O yüzden yayını nereden paylaşabilirim? WhatsApp. Ya da oğlum WhatsApp mı var? E-mail'den. Ha, biri oy kullandı ve yayında biri geldi arkadaşlar. Trabzonspor demiş biri. Bugün iki maç şampiyonluğu belirleyecek Trabzonspor diyen kardeşim. Gerçekten de haklısın. İnşallah fena olur. Yani bakın şimdi. Trabzonspor'un fikstürü kiminle söyleyeyim mi? Trabzonspor durun. Antalya, Hatay, Altay, Başakşehir. Bu dört maçından da mağlubiyetle ayrılıp Fener'in de arkadaşlar dört maçını yenmesi lazım. Bakın. Ay üç maçını yenmesi lazım. Beşiktaş'ı yener. iki bir bence. Başka kim var? Dün üç iki yendik. Onun yayını da çektim. Karagümrük'ü de iki sıfır yener. Yeni Malatya'yı da yener. Şampiyon oluruz bence. <laughs> Yeni bir anket yapıyorum arkadaşlar şimdi. <laughs> Çok saçma bir anket. <laughs> Dayım en büyük Galatasaray niye yazdı? <laughs> Dün yedi kişi gelmişti bugün. Eylül içeride.
Niye yayını sadece bir kişi izliyor? Dün yedi kişi vardı. <laughs> Gece on ikide. Birilerinin gelmesini bekleyelim. Şu an sıfır kişi var. Dayım da gitti herhalde. Bekliyoruz arkadaşlar birilerinin gelmesini. Birileri gelirse zaten soru sorulur yani. Başka kime soru soralım? Yayını bekliyoruz maalesef şu an. Kimse yok ya. Arkadaşlar şimdi yayını bir daha paylaş. Yayını nerede paylaşacağım? E-mail. Kime diyor oğlum? Ula olmuyor Gmail'de. Pinterest. Benim Pinterest'im vardı sanırım. Orada paylaşayım. Ya da yokmuş. O da yok. Twitter var mı? Olsun be. O da vardı. Of, hiçbir şey yok. Hiçbir şey ya. Lan burada hiçbir şey bende yok. Nasıl yani paylaşayım şimdi? Arkadaşlar yeni bir soru daha sorayım. Ee, sizce Fenerbahçe şampiyon olur mu? Fenerbahçe. Yazın yani. Arkadaşlar ben geliyorum.
Ses ver Adana. Neyse. Arkadaşlar birileri gelsin artık. Arkadaşlar yayını kapatsam mı ya? Kimse de gelmiyor ya. Arkadaşlar görüşürüz. Akşam ya açacağım yayın. Kimse izlemiyor şu an. Bay bay. Vallahi.